İlginç bir yer var, oraya gidiyoruz. Çünkü aynı zamanda Glasgow Birleşik Krallığın da en büyük 3. şehri. Nüfusu ortalama Glasgow sanayi ile özdeşleşen bir şehir olduğu için insanlar eskiden öldüğünde Haymarket Station'dan Glasgow'a doğru yol alacağız. Flixbus'la gidiyoruz. Kişi başı 5 euro. Yaklaşık 1 saat 10 dakika falan sürüyor. Haymarket Station, Terrace Station diye geçiyor. Yani teras durağı. Glasgow'da görüşürüz. Bir saatlik yolculuktan sonra Glasgow'a geldik. Şu anda Glasgow'dayız. Sabah saat 7. Glasgow Merkez Otogarı.
Sympathetic or not to Gaza.
Hello.
Hi.
Hello.
Good morning, how are you all?
Good morning.
Thank
Morning.
Fine, thanks, and you?
you.
Are you? I'm well. Are you speaking at the conference or?
Yeah, yes, yeah.
Yes. Oh, fantastic, fantastic. Well, we're healthcare workers for Palestine.
Yes, oh.
Yeah, thank you.
So we're just concerned about the healthcare needs of obviously children and adults in Gaza and what's being done.
Yeah.
And also you have some Israeli speakers.
Mm-hmm.
So we're interested to know if they are sympathetic to what's happening or pro what the Israelis are doing at the moment, the genocide.
Hmm. Yeah, yeah.
But do enjoy the conference.
Thank you for your support.
Glasgow'da şu anda Filistin'e desteği görüyorsunuz. Yani gerçekten helal olsun diyoruz biz de. Bravo. Yani böyle bir görüntüyle burada karşılaşmak çok güzel. Bu kadar duyarlı insanın olduğunu bilmek gerçekten müthiş. Arkadaşlar burası Slide Nehri. Üzerinde birçok köprü bulunuyor Glasgow şehrinde. Gerçekten mükemmel bir havası var. Şu an sabah saat 8.30. İnsanlar koşuyor, spor yapıyor, bisiklet sürüyorlar. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar burası Buchan Street. Buranın en meşhur caddesi. Çok güzel mimarisi var. Havanın güneşli olması gerçekten birazcık şansıma diyebilirim. Türkiye'den gelmeden önce her gün yağmurlu görünüyordu. O yüzden şemsiyemi ve yağmurluğumu aldım ne olur ne olmaz diye.
Ve yine meşhur Gayda'yı dinledik. Oo, bu cadde de bayağı işlek. Adamlar çok güzel yapmış yapmasına ve güzel de korumuşlar. Bu arada az önce yağmur yağdı. İşte burada hava böyle, bakıyorsun çok açık, sonra birdenbire yağmur yağıyor. Şu yapılara bakar mısınız? Gerçekten müthiş. Glasgow'dayız. Arkadaşlar ben şunu eklemek istiyorum. Glasgow İskoçya'nın en büyük birinci şehri. Ondan sonra başkent Edinburgh geliyor. Aynı zamanda Glasgow Birleşik Krallığın da en büyük üçüncü şehri. Nüfusu ortalama 600 bin falan. Ve sanayi tesisleri genelde bu şehirde bulunuyor. Edinburgh'la asla kıyaslanamaz çünkü Edinburgh gotik mimarisi olan bir şehir. Yani orası çok güzel, burası çok güzel diye ayrım yapmamak lazım. Çünkü Edinburgh çok ayrı bir yer gerçekten. Vaktiniz olursa Edinburgh'a mutlaka gidin. Burası Glasgow Katedrali. Şehrin en merkezi noktalarından birinde yer alıyor. Şehrin kalbinde adeta. Orta çağdan günümüze sapasağlam bir şekilde gelen bir tarih hazinesi diyebiliriz burası için. Gelirseniz mutlaka uğrayın buraya. Burada gotik bir mimariye sahip. Ve bu katedral Aziz Mungo'ya adanıyor. Aziz Mungo'nun mezarı ise katedralin içerisinde. Burada da vitrayları görüyoruz. Şimdi içeri gireceğim. Arkadaşlar şu anda bir dini nikaha denk geldim.
Burası kilisenin bodrum katı. Aziz Mungo'nun mezarı da buradaymış. Bakalım nerede Aziz Mungo? Kilisenin -1. katında bulunan Aziz Mungo'nun mezarı bura. Bu şekilde. Yani kaç yıllarında yaşamış? 632 yılında, yani yaklaşık 1500 yıllık diyebiliriz. Arkadaşlar, şimdi size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Katedralden çıktıktan sonra ilginç bir yer var, oraya gidiyoruz. Çünkü burada bir de nekropol var. Buradaki nekropolise de uğrayın mutlaka. Çünkü 50.000 kişinin yattığı yer bura. İlginç mezarların olduğu bir yer. Burada yaklaşık 50.000 insan yatıyor. Glasgow sanayi ile özdeşleşen bir şehir olduğu için insanlar eskiden öldüğünde yakınları zenginliğini göstermek için bu şekilde anıtlar yapmışlar. Bir anıt ne kadar görkemli ise o kişi o kadar zengin anlamına geliyor. Anıt ne kadar sade ise de o kişi ekonomik olarak düşük seviyede olduğunu gösteriyor.
Burası hem hüzünlendirici hem düşündürücü bir yer. Buraya geldiğinizde şehrin panoramik görüntüsünü izlerken tarihi ve sanatı iç içe görebilirsiniz. Arkadaşlar şu grafitiyi görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem yapmışlar. Muhteşem. Sumuk yapmış. Sumuk. Yine muhteşem grafitiler burada da var. Glasgow'da dışarıdan su almanıza gerek yok çünkü şöyle bir cihaz var. Suyunuzu gelip bırakıyorsunuz buraya. Şuraya basılıyor ve dolduruyor. Böyle bir cihaz. Ben bunu uzaktan gerçek köpek sandım. Gelince bayağı şaşırdım. Adam kumdan yapıyor. Vallahi bayağı şaşırdım. Bravo. Beauchamp Street'teyiz.
Straight on that. Are you okay just to hold back a wee second, sir?
Glasgow'da kaldığımız yeri gösteriyorum. Şöyle bir oda. Premier Inn Hotel. 3 yıldızlı bir otel bura. Bu şekilde nehir manzaralı. Karşıda Scottish Event Campus. Böyle bir yer. Buradaki en uygun otellerden biriydi. Gelip burada kendiniz check-in yapıyorsunuz. Şu şekilde kartınızı alıp odanıza gidiyorsunuz. Şunu da söyleyeyim. Rezervasyonu erken yaparsanız fiyat çok uygun oluyor. Yani bayağı uygun. Kongre için geldiğimiz için fiyatlar yükselmiş ve son anda almak zorunda kaldık. O yüzden 4000'e bulduk bir geceliği. Normalde daha erken ayarlarsanız fiyatlar daha uygun. Bir şeyler atıştırmak için buraya geldik. Beirut Lebanese Cuisine.
Lebanese.
Ben burgere idare eder diyorum. Zeynep, sen şaurma için ne diyorsun?
Ben beğendim ya şaurma.
Bence de güzeldi senin. Bence de güzeldi.
Yani. Ama biraz sarımsağı boldu. Burada genel olarak bir sarımsak şeyi var yani.
Evet. Evet.
Humus da sarımsak boluydu.
Seyda, senin yediğin kuzu neydi? Kesap mıydı?
Ha.
Kasap mıydı?
<laughs> Lamb kepse.
Lamb kepse. He.
Kepse değil mi?
Nasıldı?
Aynen, lamb kepse. Ben beğendim, güzel ama
Birazdan <laughs> yokluğa doğru <laughs> şey ayırıyor.
birazdan uyuyacağım çünkü çok yağlıydı. <laughs>
Eğer Glasgow'a gelirseniz Hadi'nin yanına gelin. Burası Beirut Star Restaurant. Hadi'yi bulun. Çok lezzetli yemekler yapıyorlar. Mutlaka deneyin. Kaçırmayın.
Come to Beirut Star for the true Lebanese experience in Glasgow. Thank you very much.
Okay, see you. Kelvingrove Sanat Galerisi ve Müzesi'ne geldim. Burada dünyaca ünlü sanat eserleri var. Şimdi onları ziyaret edeceğim. Belli başlı birkaç tanesini göreceğim çünkü çok fazlaymış. O kadar vaktim yok. Arkadaşlar, müze gerçekten müthiş. Çok görkemli. Muhteşem yapmışlar. Vallahi bravo. Bunları galiba çocukların ilgisini çekmek için yapmışlar. Bence çok güzel düşünülmüş. İçi doldurulmuş hayvanlar.
We still got two more rooms. We got a room over there too with the animals.
Arkadaşlar, bu müzede şöyle arı peteği de var. Bilmiyorum net görünüyor mu ama arılar şu anda peteğin içinde. Bu da canlı görüntüsü arıların. Bu sanat galerisindeki en meşhur eseri göreceğiz. Gördüğünüz şu eser Salvador Dali'nin.
Burada sergileniyor. Buraya geldiğinizde bu eseri mutlaka görün. Gezerken bu eserle karşılaştım. Kesin İstanbul'dur dedim. Sonra kimin yaptığına bakarken şurada İstanbul olduğunu anladım. Felix Ziem yapmış 1850 yılında. Dünyaca ünlü Claude Monet'in eseri. Bunu da görebilirsiniz. 1880 yılında yapmış. Gerçekten bu müzede dünyaca ünlü ressamların eserleri var. Çok fazla. Bazılarıyla tesadüfen denk geliyorum. Arkamda görmüş olduğunuz da Van Gogh'un eseri. Portrait of Alexandra Reid. Alexandra Reid'in portresi. French Art bölümünde dünyaca ünlü ressamların eserleri yer alıyor. Arkamda görmüş olduğunuz da Pablo Picasso'nun Çiçek Satıcısı eseri. Bu eseri 1901 yılında yapıyor Pablo Picasso. Arkadaşlar, Kelvingrove Sanat Galerisi ve Müzesi'ne mutlaka vaktinizi ayırın. Bir saat de olsa buraya gelip ziyaret edin. Çünkü gerçekten çok güzel. Dünyaca ünlü ressamların eserleri var. Pablo Picasso'nun, Van Gogh, ondan sonra Claude Monet'in eserleri var. En azından onları görseniz bile yeterli olur. Buraya giriş ücretsiz. Gerçekten müthiş ama burası. Müzenin yapısı bile çok güzel. Kelvingrove Sanat Galerisi'ndeyiz.
Arkadaşlar bu gösteri Kelvingrove Sanat Galerisi'nde gerçekleşiyor. Muhtemelen her gün saat 1'de. Arkamdaki kalabalığı görüyorsunuz. Herkes bu gösteriyi bekliyor. Ziyaretten sonra bu gösteriyi de isterseniz izleyebiliyorsunuz. Glasgow Üniversitesi'ne doğru gidiyorum. Yağmur başladı bu arada. University of Glasgow. Glasgow Üniversitesi burada. 14 fakülte bulunuyormuş burada. İçeriye gelip gezebiliyorsunuz. Herhangi bir sorgulama yok. Arkadaşlar şimdi Glasgow Üniversitesi'ne geldim. Burası 600 yıllık bir geçmiş olan üniversite. Ve kampüsün her köşesi adeta Harry Potter filminden fırlamış gibi. Bu alana Main Building deniliyor. Bura için canlı bir kültür merkezi dersek abartmamış oluruz. Glasgow'a geldiğinizde bu muhteşem mimariyi görmeden sakın ama sakın dönmeyin. Arkadaşlar yine görüyorsunuz bir bank ve hayrat. Bu da bir hayrat üniversitenin içerisinde. Biz oturup bir Allah razı olsun diyelim yani. Gerçekten muhteşem bir üniversite. Arkadaşlar bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok güzel olur. Hepinize sevgiler. Hello Robocop.
Your name is?
İsmail.
Ismail.
Yes.
Ismail. This is Trooper.
Nice to meet you. <laughs>